Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size lisansüstü eğitimden, yani yüksek lisanstan, doktoradan ve akademisyenlikten bahsetmek istiyorum. Bununla ilgili sosyal medya üzerinden bana sorular gelmişti. Bununla ilgili bir video çekmek istemiştim ama biraz geç oldu. Geç olsun ama güç olmasın. Bugün sizinle bu konuda birlikteyiz. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, neden lisansüstü eğitim yapılır? Neden yüksek lisans doktora yapılır? Tabii üniversite öğrencilerinde baktığımız zaman bu konu gerçekten çok popüler. Özellikle bazı bölümlerde daha yoğun bir şekilde bunu görüyoruz. Öğrencilerimiz daha üniversiteye başlar başlamaz bir kısmı, hocam ben de yüksek lisans yapmak istiyorum, ben de akademisyen olmak istiyorum ya da ben de doktora yapmak istiyorum şeklinde böyle yaklaşımları oluyor. Hatta bununla ilgili işte benim hangi sınavlara girmem gerekiyor veya ne yapmam gerekiyor, işte ortalamamın kaç olması lazım, bu sınavdan kaç puan almam lazım şeklinde epey böyle bir sorular var. Tabii bu soruları zaman zaman böyle ayaküstü ya da oturup konuşarak cevaplandırmaya çalışıyorum ama bununla ilgili böyle YouTube üzerinden kalıcı bir bilgi olması bakımından kendi tecrübelerimi de kataraktan sizlere bilgi vermek istedim. Siz de dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve tabii lisansüstü eğitim aslında demiştim bir eğitim bir süreçtir. İnsan doğumdan ölümüne kadar hep bir şeyler öğrenme ihtiyacı vardır. Bu insanın da doğasından, yaratılışından gelen bir aslında özelliğidir. Yani lisansta aldığımız eğitimlerin üzerinde özellikle spesifik olarak bir alanda yoğunlaşmak gerekmektedir. Çünkü uzmanlık artık önemlidir. Mezun olduktan sonra bir yarışa dahil oluyorsunuz. Çünkü sizinle beraber aynı bölümden veya aynı programdan çok sayıda kişi mezun olmakta ve aralarında sivrilebilmek için, aralarında bir farkınızın olması için sizin başka ekstralarınızın olması lazım. İşte bu ekstralardan bir tanesi de aslında lisansüstü eğitim yapmanız. Lisansüstü eğitimde ilk basamak tabii yüksek lisans. Önce yüksek lisans üzerinden konuya gireceğim. Ama yüksek lisans üzerinden konuya girmeden lisansüstü eğitim yapmak için bizim hangi şartlara sahip olmamız lazım? Ondan size bahsedeyim. Öncelikli olarak belli bir mezuniyet not ortalamanızın tabii ki olması gerekiyor. Ve sizin üniversite okurken ya da mezun olduktan sonra bazı sınavlara girmeniz gerekiyor. Bu sınavları belki isim olarak duydunuz. Hatta belki bazılarınız bu sınavlara girdiniz. Bu sınavlardan ilki ALES sınavı. Yani kısaca ALES diyoruz. Açılımı Akademik Personel ve Lisansüstü Eğitim Sınavı.
Arkadaşlar bu sınav yanlış hatırlamıyorsam 2007-2008 yıllarında ilk olarak uygulanmaya başladı. Daha önceden onun ismi farklıydı. LES sınavı diyorduk. Lisansüstü eğitim sınavıydı. Daha sonra ALES sınavına dönüştü. Şöyle ALES sınavı nedir? Kısaca bir bahsedeyim. ALES sınavı okuduğunu anlama soruları, Türkçe soruları ya da okuduğundan mana çıkartma üzerine dayalı mantık soruları ve matematik sorularından oluşan bir sınavdır. Aslında ALES sınavı çok zor bir sınav değildir. Ben hep bu şekilde anlatıyorum. Yani ALES sınavına çalışmanıza gerek var mı? Tabii ki var. Ama çalışmadan da girebileceğiniz bir sınav. Yani lisansüstü eğitimde 55 puan almak gerekiyor bir yüksek lisans doktoraya başvurabilmek için. Ben diyorum ki her kişi alabilir bu puanı ama önemli olan yüksek puan alabilmek. Çünkü bir yarış var. Sizinle beraber çok kişi sınava giriyor ve sizinle beraber yüksek lisans ve doktoraya çok kişi başvuracak muhtemelen ve sizin onlardan öne geçebilmeniz için bu sınavlardan daha yüksek puan almanız gerekiyor. Bir de ALES sınavının böyle çok belirgin bir özelliği var. Bu da zamanla yarışıyor olmanız. Sınava eğer girdiyseniz ya da girdiğiniz zaman göreceksiniz. Gerçekten aslında sorular böyle normal bir zamanda, kısıtlı olmayan bir zamanda karşınıza çıkarsa çok rahat cevaplandırabileceğiniz sorular. Ama o sınavda, o kısıtlı zaman diliminde bir yarış ortamında gerçekten o soruların tamamını cevaplamanız çok da mümkün değil. O yüzden hızlı olmanız gerekiyor o sınavda. ALES sınavında dediğim gibi 55 puan alma şartı var. Gerek yüksek lisans için gerek doktora için, ama tekrar ediyorum 55 puan hiçbir şey değil. Sizin minimum 70 ama mümkünse bazı bölümlerde çünkü 90 üzerine çıkmanız dahi gerekebilir. ALES konusunu böylece kapatalım. İkinci olarak karşımıza çıkacak sınav yabancı dil. Evet, lisansüstü eğitimle ilgili olarak girmeniz gereken ikinci sınav yabancı dil sınavı. Şu anda yabancı dille ilgili YÖKDİL ve YDS sınavları mevcut veya TOEFL sınavına girebilirsiniz. Bu sınavlardan da bir yüksek lisans yapmak için puan istenmiyor. Birçok üniversite yüksek lisansta yabancı dil puanı istemiyor. Ama doktora için 55 puan almanız gerekiyor. Ama tabii şunu da söylemek gerekiyor burada. Yabancı dil sadece yüksek lisans doktora yapmak için ya da akademisyen olmak için ihtiyacınız olan bir şey değil. Tabii YÖKDİL sınavı yine son yıllarda YÖK tarafından başlatılan bir sınav ve YÖKDİL'in bir avantajı sağlık bilimleri, sosyal bilimler ve fen bilimleri alanında farklı sınavlar şeklinde uygulanması. Bu da özellikle mesela ben kendim sağlık bilimleri alanında olduğum için bana bir avantajı olmuştu. Çünkü karşımıza çıkan paragraflar, karşımıza çıkan terimler, cümleler biraz böyle tanıdık olabiliyor. Ve bu maksatla o YÖKDİL sınavından Bir normal diğer YDS gibi sınavlara göre daha yüksek puan alma durumunuz olabilir. Benim de yine tavsiyem üniversite okurken bu sınavlara girmeniz ve en azından 55 veya eğer bir temeliniz de varsa daha yüksek puanlar almanızı tavsiye ederim. Bunlar cebinizde dursun. Bunlar çünkü size illaki lazım olacaktır diye düşünüyorum. Yüksek lisansa başvuru nasıl yapılır? Nereye yapılır? Onlardan bahsedelim. Tabii üniversitelere her dönem genellikle lisansüstü eğitim için başvurular alınır. Yüksek lisans ve doktora ilanına çıkar üniversitelerimiz. Bunları üniversitelerin kendi ana sayfalarından veya başka sitelerden takip etmeniz gerekiyor. Buralara başvuru yaparken gerek online olabilir bu veya işte kargo yoluyla evraklarınızı göndererekten başvurularınızı yapıyorsunuz ve sizin işte eğer başvurduğunuz programa gerekli şartları taşıyorsanız, işte mezuniyet puanı gibi ya da mezun olduğunuz bölüm bakımından eğer gerekli şartları taşıyorsanız bunlar bir ön değerlendirmeye tabi tutulur. Bu ön değerlendirmede alınacak öğrenci sayısının 2 veya 3 katı şeklinde kişiler sınava çağrılır. Bu yapılan sınav bilim sınavıdır. Ana bilim dalıyla ilgili olarak size temel düzeyde ya da o konuyla ilgili ileri düzeyde acaba bir bilginiz var mı? Çünkü bir yarış devam ediyor, bir ölçmek gerekiyor. Başvuran sayısı mesela çok fazla. İlla ki içerisinde iyi olanları ya da bilgi bakımından daha kendini geliştirmiş olanları seçmek gerekecektir ve bir bilim sınavı yapılır. Bu bilim sınavının da belli bir oranda etkisi vardır. ALES sınavı demiştik. Belli bir oranda, yüzdelik olarak belli bir oranda, varsa yabancı diliniz yine belli bir oranda, mezuniyet not ortalamanız, transkriptiniz yine belli bir oranda ve son olarak da bu yapılan bilim sınavı sonucunuz da yine bir oranda dahil edilir ve ortaya bir puan çıkar. Bu puan sıralandıktan sonra artık kaç kişi alınacaksa o sıralamaya giren kişiler o programlara kayıt yapmaya hak kazanırlar. Yüksek lisans uluslararası geçerliliği olan bir ünvana sahip olursunuz yüksek lisansı bitirdiğiniz zaman. Bunun aslında 4 dönemden ibarettir. Yani 4 dönem 2 yıla tekamül eder. 2 dönem ders aşaması vardır. Ders aşamasından sonra 2 dönemde tez aşaması bulunmaktadır. Ders aşamasında konuyla ilgili o uzmanlık yaptığınız alanla ilgili bazı dersler alırsınız. Bu dersleri alırken farklı hocalardan bunları yüz yüze birebir bu dersleri alırsınız ve sizin bir danışman hocanız vardır. Bu danışman hocanız size bu yüksek lisans sürecinde Bütün aşamalarda yön gösterir. İşte seçeceğiniz dersleri birlikte ayarlarsınız. Seminer aşaması vardır. O ikinci dönem genellikle tez aşamasına geçmeden önce mecburen bir seminer sunmanız gerekmektedir ki seminer konusunun belirlenmesi, bu seminerin yazılmasında yönlendirme yapması bakımından danışman hocanız size yüksek lisansa başlangıcından bitişine kadar her aşamada yön gösterecektir. Ders aşaması iki dönem demiştim. Belli bir AKTS'yi tamamladığınız zaman, ders aşamasından semineri de başarıyla sunduğunuz zaman artık tez aşamasına geçmeniz gerekmektedir. Ve tez aşamasına geçerken sizin bir tez önerisi sunmanız gerekiyor. Bir tez önerisinde bulunmanız gerekiyor. Bu da o iki dönem boyunca aldığınız derslerde elde ettiğiniz bilgi birikimi ve bu esnada okuduğunuz makaleler veya proje sonuç raporları veya diğer tezler. İşte bunlar sizin beyninizde, kafanızda bir yer edinecek. Literatürü bu şekilde öğrenmiş olacaksınız ve acaba ne yapılmış bugüne kadar diye göreceksiniz ve ondan sonra da ben de şunu yapmak istiyorum şeklinde bir yaklaşımda bulunacaksınız. Yani yüksek lisans tezi yapılmadık bir çalışmayı ve bilime katkı sunacak bir çalışmayı yapmaktır. Bunu yapabilmek için de, tez önerisinde bulunabilmek için de literatürü bilmeniz lazım. İşte bu literatürü de o ders aşamasında öğreniyorsunuz. Ondan dolayı benim tavsiyem o ders aşamasında mümkün olduğu kadar literatürü okumanız. Yani literatür dediğimiz makaleler, bilimsel yazılar ya da projeler ya da alandaki kitaplar ya da hocalarla olan o dersleriniz, hocaların size verdiği ödevler ve özellikle de o seminer hazırlarken araştırdığınız o kaynaklar, makaleler yine sizlere bir yön çizecektir. Eğer mümkünse, vaktiniz varsa ya da imkanınız varsa bu esnada kongrelere de katılmanızı tavsiye ederim. O kongrelerde de size çok katkısı olacaktır. Bilimsel yönden, literatürü öğrenme bakımından ya da neler yapılmış, işte ben neler yapabilirim fikrini oluşturabilmeniz için bilimsel toplantılara da katılmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Yüksek lisans tez önerisini sundunuz, tez aşamasına başladınız, tez çalışmanızı yürüttünüz ve bunu bitirirken tez savunmasına girmeniz gerekiyor. İki dönem sonunda artık çalışmanızı bitirmiş olmanın heyecanıyla, mutluluğuyla tez çalışmanızı bir jüriye anlatıyorsunuz ve onlardan da kabul aldığınız zaman yüksek lisans mezunu olarak artık diplomanızı alabilirsiniz. Hayırlı olsun. Şimdi gelelim doktora aşamasına. Doktora yapabilmek için yüksek lisanstan mezun olmanız gerekiyor. Ama istisnaları var. Tıp fakültesi, veteriner fakültesi veya diş hekimliği fakültesinden mezun iseniz, eğer ortalamanız 2,5'sa, en az minimum 2,5'sa Ve başvuru yaparken de şartlar bakımından bir engel yoksa doktoraya da başvurabilirsiniz. Direkt olarak doktora yapabilirsiniz. Ben de bu şekilde direkt doktora yaptım çünkü. Ve doktora da yüksek lisansa benzer. Hani çok bir farkı yok ama ben şimdi bazı farkları var. Onlardan bahsedeceğim. Yüksek lisans doktoranın bir küçük modeli aslında. Yani yaptığınız çalışma bakımından, işte aldığınız dersler bakımından bir küçük modeli, doktorada biraz daha bunun genişletilmişini alıyorsunuz. Mesela yüksek lisansta 2 dönem ders almıştınız. Doktorada 4 dönem ders alıyorsunuz. 4 dönem ders aldıktan sonra yine minimum bir tane doktora semineri sunuyorsunuz. Seminer sunduktan sonra da yine yüksek lisanstakine benzer şekilde bir tez önerisinde bulunuyorsunuz. Bu tez önerisi sizin önümüzdeki 2 yıl boyunca yürüteceğiniz tez çalışmasıdır. Tabii esas farkı söylemedim. Ders aşaması bitip tez aşamasına geçerken doktorada bir yeterlilik sınavı var. Yani sizin yeterli misiniz yoksa yetersiz misiniz diye, yani alanınızdaki akademik bilgilere ne kadar hakim olduğunuzu ölçmeye yönelik bir yazılı ve sözlü bir şekilde bir sınav yapılmakta. Bu sınavdan başarılı olursanız eğer tez aşamasına geçebiliyorsunuz. Diyelim ki bu sınavdan başarısız oldunuz. O zaman size belli bir süre verilir. Denir ki mesela 3 ay içerisinde eksikliklerini tamamla, tekrardan sınava alacağız şeklinde bir sınav yapılır. Hatta ben bu doktora yeterlilik sınavını bir küçük doçentlik sınavı olarak nitelendiriyorum. Çünkü hakikaten öyle. Alanınızla ilgili her yerden soru çıkabilir. Sizin de jüriye karşı mahcup olmamak için çok ciddi bir şekilde çalışmanız tavsiye edilmekte. Tez önerisini sundunuz doktorada ve doktorada sunacağınız tez önerisi bilime bir yenilik getirmesi lazım. Tabii yüksek lisansta da öyle ama doktora biraz daha dediğim gibi bir üst düzey bir çalışma içermektedir. Bilime yenilik getirmesi lazım, bir eksiği doldurması lazım. Hani bilimsel çalışmalar ne diyoruz? Bir domino taşı etkisi vardır ya da bir merdivenin basamakları şeklindedir. Yani birisi bir domino taşını hareket ettirmeden siz ondan bir sonrakini hareket ettiremezsiniz. Dolayısıyla bir bilimsel çalışmalar bir evrenseldir, bir bütündür. Sizin literatürü çok iyi hakim olmanız, o literatürdeki bir açığı, bir eksikliği ya da yapılmadık bir şeyi bulup onun üzerine yoğunlaşıp ve onu icra etmeniz lazım. Doktora da olsun, yüksek lisansta olsun. Doktora tez çalışması yaklaşık 2 yıl sürmektedir. 1,5-2 yıl içerisinde çalışmanızı bitirip savunma aşamasına gelmeniz lazım ve yine yüksek lisanstan farklı olarak doktora tez aşamasında tez izleme komitesi dediğimiz ara raporlar vardır. Yani sizin tezinizi bir komite, aslında bir jüri ara dönemler halinde takip eder ve bunlara bir rapor sunarsınız. O raporların da kabul edilmesi gerekmektedir diğer rapor dönemine geçebilmeniz için. Arkadaşlar doktora tez savunması Aslında sizin şov alanınızdır. Yani sizin şov yerinizdir. Neden böyle diyorum? Çünkü artık adeta siz jüriye bilgi vermek durumundasınız burada. Çünkü o çalışma bilime yenilik getiren bir çalışma ilk defa siz tarafından yapıldı ve bunu da jüri dinlerken yeni bir çalışma dinleyecek ve sizden adeta bir şeyler öğrenecek. Bu edayla, bu mutlulukla, bu heyecanla tez savunmanızı sunmanızı dilerim. İnşallah o günleri, o aşamalara geldiğiniz zaman. Ve tabii jüri sizin savunmanıza gelmeden önce tezinizi okuyarak gelecektir. Ve varsa düzeltmeleri size o esnada verecektir ya da sınavdan önce verecektir. Ve sizin de onları düzeltme yaptıktan sonra siz savunmanızı da başarıyla yaptığınız zaman işte doktoradan mezun olacaksınız. Şimdi tabii bu süreçler böyle 5 dakika 10 dakika içerisinde aslında anlatılacak süreçler değil. Bir de biliyorsunuz bir şeyi aslında yaşayarak ancak anlayabiliyoruz. Şimdi ben her ne kadar buradan size bunları sözlü olarak ifade etsem de yaşayarak bunları görebiliyoruz. Neler yaşadığımızı, neler hissedeceğimizi o zaman tam anlayabiliyoruz. Benim size tavsiyem, eğer yüksek lisans ya da doktora yapmak istiyorsanız önce mesleğinizi çok iyi sevmeniz gerekiyor. Ve amacınızın ne olduğunu, ben neden yüksek lisans yapıyorum, neden doktora yapıyorumu kendinize bir sormanız lazım. Ben şuna karşıyım. Ya ben kısa yoldan akademisyen olmak istiyorum. İşte piyasa çok zor. Piyasada işte özel sektör ağır ya da rahatlık bakımından işte akademi çok iyi diye düşünüyorsanız arkadaşlar, bu bilgileri size kim verdiyse bir kere yanıldığınızı ifade etmek istiyorum bir akademisyen olarak. Çünkü akademisyenlik aslında dışarıdan rahat gibi görünen fakat içerisine girdiğiniz zaman gerçekten çok ağır yüklerin altına girdiğiniz bir süreçtir. Yani hem bir araştırma faaliyetlerinde bulunacaksınız, hem eğitim vereceksiniz, hem öğrenci yetiştireceksiniz ve bu sabah 8 ila akşam 5 arasında olan bir şey değil. Yüksek lisanstan mezun olduğumuz zaman bilim uzmanı, doktoradan mezun olduğumuz zaman da PhD yani Philosopher Doctor unvanı almaktasınız. Bu ünvanlarla birlikte gerek özel sektörde gerekse kamuda yani üniversitelerde istihdam edilebilirsiniz. Gerek özel sektörde olun, gerekse kamuda, üniversitelerde olun. Bu ünvanları aldıktan sonra insanlığa faydalı olabilecek çalışmalar yapmanız ümidiyle hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.